Merhaba arkadaşlar, Ford Focus aracında lastik basınç sensörü nasıl söndürülüyor? Bunlardan bahsedeceğiz. Hemen sürücü kapısını açınca sağ tarafta arkadaşlar lastik basınçlarının kaç olacağı yazıyor. Buna göre lastiklerimizin basınçlarını tamamlayacağız. Ondan sonra hala sönmüyorsa arkadaşlar bu sefer direksiyonumuza baktığımız zaman bakın şu bölümde sol tuş var. Yani yukarı aşağı sağa sola tuşları var arkadaşlar. Bunun ortasında da OK tuşu var. Bunlar bizim ayar tuşlarımız. Şimdi bu ayar tuşlarından arkadaşlar sol taraftaki tuşa basıyoruz. Bastıktan sonra arkadaşlar araç bilgi ekranında araç bilgisayarı 1, araç bilgisayarı 2, bilgi ve devamında aşağısında aşağı tuşuyla gittiğimiz zaman ayarlar tuşu var arkadaşlar. Aşağı ok tuşuyla ayarlara kadar geliyoruz. Geldiğimiz zaman OK tuşuyla içeriye girdik. Girdikten sonra arkadaşlar hemen tekrar OK tuşuyla içeriye girip sürücü destek kısmına, hayır orası değil, sürücü destek kısmına tekrar OK'leyip giriyoruz. Girdikten sonra arkadaşlar tekrar aşağı yön tuşuyla lastik kontrolüne getirip okeylediğimiz zaman lastik kontrolü çıkacak. Fakat öncesinde şunu göstereyim arkadaşlar. Lastik basınç sensör işareti İ yazan kısımda hemen iki küçük göstergenin arasında İ yazan kısımda araçta bir arıza olduğunu gösteriyor. Fakat şimdi uzun süre işlem yapmadık. Bilgi ekranından gitti. Tekrar sol tuşuyla içeriye giriyoruz. Evet, sol tuşuyla içeriye girelim. Girdikten sonra tekrar aşağı yön tuşuyla arkadaşlar ayarlara geliyoruz. Ayarlardan içeriye girip sürücü desteği de okeyliyoruz. Burada lastik kontrolüne gelip OK tuşuna uzun süreli basıyoruz. Bakın 1, 2, 3 ve 4. çizgide dolunca arkadaşlar kendini sıfırlamasını tamamlıyor. Şimdi baktığımız zaman herhangi bir şekilde lambaların yanmadığını göreceksiniz. Kanalımızı beğenip abone olursanız seviniriz. Hepinize çalışmalarınızda başarılar dileriz.